Son dakika gelişmesi var. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. Kazalara ilişkin bayramın ilk gününde, yani dün Cuma günü altı yüz doksan iki trafik kazası yaşandı. Bu kazalarda maalesef yedi kişi olay yerinde hayatını kaybetti dedi İçişleri Bakanı. bin yüz yirmi sekiz vatandaşımız yaralandı. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum açıklamasını yaptı. Kurban Bayramı'nda emniyet ve jandarma trafik ekiplerimiz güvenlik için gerekli önlemleri alıyor, denetimleri büyük bir hassasiyetle sürdürüyor. Birinci gününde Ulaştırma Bakanlığı'nın verilerine göre bayramın iki milyon iki yüz otuz iki bin yedi yüz on beş araç otoyolları kullandı. Bayramın birinci gününde trafik ekiplerimizce de bu araçlardan on iki bin dört yüz yedisine hız ve radar işlemi yapıldı. Bu oran e, toplam orana bakıldığında yüzde sıfır nokta elli altı. Aşırı hız yapmayarak trafik kurallarına uyan yüzde doksan dokuz nokta kırk dört oranındaki her bir sürücümüze ayrı ayrı teşekkür ediyorum diyor İçişleri Bakanı. Diğer sıfır nokta elli altılık kısmında daha dikkatli davranarak aşırı hız yapmayacağına, hem kendisinin hem sevdiklerinin hem de masum insanların canlarını riske atmayacağına yürekten inanıyorum. Onlar da yüzde doksan dokuz nokta kırk dörtlük kurallara uyan sürücülerimizin yanında olacaklardır. Denetimlerimiz işlem yapmak için değil, kazaları önlemek ve can kaybımızı sıfıra indirmek içindir. Trafik kurallarına uyalım, bayram sevincimize hüzün karışmasın açıklamasını yaptı. Bayramın ilk gününde altı yüz doksan iki kazada yedi can kaybı var. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın açıklaması.